Evet, bir video yapma ihtiyacı duydum. Çok sorular soruluyor. İşte R-Line nedir, Highline nedir? Bugün bu arabanın 1.0'ı var diye iddia eden bir arkadaşla mesela tartıştım. Taigo'dan bahsettiği ortaya çıktı sonra. İşte Tiguan diyen var buna. Her şey var. Bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. 2020 model. 6. aydan sonra trafiğe çıkışlı yeni logo. MIP 3.0 üniteyle geliyor. Video oynatma var bunlarda. Ben buna daha sonradan ekstra olarak bazı özellikler yaptırdım. Mesela PLA 3.0 yaptırdım. Şurada sensörleri var. Şuraya 4 tane sensör geldi. Bununla birlikte ekstra 360 park özelliği de eklenmiş oldu. İçine komple Sahler havuz paspas seti koydum mesela. Gördüğünüz gibi R-Line direksiyon taktım. Orijinal airbag ile birlikte. Kendi direksiyonunu söküp kenara koydum. Airbag ile birlikte orijinal olarak duruyor. Aynı şekilde yeni tip ışıklı vites topuzu montajı yaptım araca. Bu da çok şık durdu ve konforlu. İşte bunların kapı içlerinden çok cızırtı, tıkırtı, zırıltı geliyor. Çünkü şu içlerinde kaplamalar yok normalde. Ben buna konfor seti aldım. Torpidonun içinden tutun. Bu kapı içlerinden, işte bu kolçağın içine kadar her tarafını komple bu kaplamayla kapladık. Göstergenin üzerine koruyucu, teybin ekranına koruyucu yaptık. Hepsine çizilmesin diye. Krom pedal seti aldık. Krom pedal seti olmadan çok kötü duruyor gerçekten bu araba. Niye böyle bir şey koymuyor fabrika onu da bilmiyorum. Araba zaten kendisi fabrikasyon R-Line. Yani 18 inç Sebring jantlarla geliyor. Yalnız yeni makyajlı kasaların R-Line'ları 17 ile geliyor. Böyle de bir fark var. Lansman rengi bu. Turmerik sarı olarak geçiyor. Çift renk. Tavanı da siyah. Cam tavan var. Onun haricinde elektrikli bagaj var arabada. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma var ki bu benim en çok olmazsa olmaz dediğim özellik. Powerbass marka kendinden amfili güzel bir sub bass var. İnanılmaz sesi kaliteli hale getiriyor. Yani hiç öyle sağa solu delip arabaya saçma sapan işlemler yapmadan amfisi üzerinde çok tatlı kaliteli bir ses veriyor. İstediğiniz zaman soketlerinden sökebiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Bunun üzerine de istediğiniz kadar yük yükleyebiliyorsunuz. Bilerek bu şekilde aldım. Onun haricinde araca ön ve arkalara şu şekilde kamera taktım. Yani bu araç güvenlik kamerası. Yolu çekiyor sürekli. Önü ve arkayı çekiyor. Bir tane de önde var aynısından. Şu şekilde. Onun haricinde başka ne yaptık arabaya?
Kayar ayna sinyalleri benim en çok memnun olduklarımdan bir tanesi. Smoked diye geçiyor bunlar da. Şöyle onu da göstermeye çalışayım. Bakın kayıyor gördüğünüz gibi. Bunlar çok güzel duruyor. Onun haricinde arabanın sislerine photon led taktım. Sisler artık daha iyi aydınlatıyor. Özellikle selektörde gizli özellik açtık. Selektörde sisleri yaksın diye. Bu da çok güzel bir özellik oldu. Yani PLH0 ile 360 farkı da söylemiştik zaten. Onun harici arabada inanılmaz bir ısınıyordu yazın. Yani bu tavanı siyah olduğu için özellikle. Bir de bunlarda sunroof yok. Bunlarda cam tavan var. Yani arkada bir tane daha parça var. Bayağı bir uzun. Arabanın içi hamam gibi oluyordu. Klimayı açıyordum, bu sefer göğsüme vuruyordu. Hasta oluyordum. Bunu da şöyle çözdüm. Cam tavan aracı olanların hepsine öneriyorum. Ben bunun en ön camına Blue Thermal ısı kontrol özellikli bir cam filmi çektirdim. Bir de tavan camlarına da film çektirdim. Tabii ki yan ve arkalarda çektirdim. Şimdi tavan camları dahil film çektiğim anda ben arabadaki o iğrenç sıcaktan kurtuldum. O klima çarpmasından da kurtuldum. Çok konforlu bir hale geldi araba. Onun harici komple arabayı PPF kapladık. Yani bu çok önemli. Bence sıfır araba alan herkesin bunu yaptırması gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde işte F1 vites geldi bu R1 R direksiyonla birlikte. Bagaja da bir photon led taktım. Bunların bagaj aydınlatmaları yetersiz. Golflerin de aynı. Hepsinde aynı gerçi. Gizli özelliklerin gerekli olan hepsini açtık. Hareket halinde video özellemeyi, izlemeyi açtık. Ayrıca ben buna 4 tane jant, 4 tane de kış lastiği aldım. Çünkü söktak yaparken bu jantları inanılmaz bir şekilde çiziyorlar lastikçiler. Şu an biliyorsunuz lastikçilerde genelde Afgan, Suriyeliler çalışıyor. Çizme dediğin zaman seni anlamıyorlar bile. Adam da senle mi ölecek be abi, dışarıda duruyor, çizilse ne olur diyor. Çok garip açıklamaları var gerçekten. Eski arabalarımda birkaç kere kavga ettim lastikçilerle bu çizme muhabbetinden dolayı. Bundan önce F30 aracım vardı. Onlarda run flat, patlamaz lastik oluyor F30'larda. Onu çok çiziyorlardı. O yüzden T-Roc'ta artık böyle bir şeye denk gelmemek için mecbur kalarak 4 tane kış lastiği ve jant almak zorunda kaldım. Onun harici anahtarına silikon kılıfından tutun, hani sibop kapaklarına kadar her şeyini yaptım arabanın. Yani hatta bunlarda kronik bir sorun var. Yaşayanlar çok olmuştur. Şöyle açalım. Bunların yolda giderken tıkır tıkır ses gelir. Bu arka koltukların oradan geliyor bu ses. Şuralardan geliyor. Bunların bağlantı yerleri var. Oralara ben kumaş bant sardım. Kronik bir sorundu o. O sesten kurtuldum. Aynı şekilde Bu emniyet kemerleri. Yolda giderken yolcunun emniyet kemerinden sesler geliyor. Oraya da şöyle siyah bir silikon yine yapıştırarak bant. Bu çok güzel bir sünger. O sesten de kurtuldum. Şöyle vururken buraya ses yapıyordu. Böyle bozuk yollarda falan. Yani daha aklıma gelmeyen bir sürü şey yaptık arabaya. Kemer tokalarına, süngerine kadar. Yani fabrikasyon olarak zaten dolu bir araçtı. Geri görüş kamera, elektrikli bagaj, yeni logo MIP 3.0, video oynatması. Zaten R-Line paket 18 jantlar kendi üzerinde geliyor. Panoramik cam tavan, çift renk, sürüş asistan plus var araçta. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Sürüş asistan plus da çok güzel bir özellik. Neden diyecek olursanız, yani ne bileyim, çoğu kazadan kurtarıyor insanı. Birçok mesela uzun yolda güzel oluyor. Basıyorsun, bırakıyorsun pedalı medalı. Direksiyonda bu arada 15 saniyede uyarı verir normalde bunlarda. Bunu da gizli özellikle yine 1 dakikaya aldırdım ben. Daha üstüne neden aldırmadım? Yani Allah göstermesin, uyursun, bir şey olur. Kaza yapmamak adına yine kendi belli bir süreden sonra dursun istedim. Yani 1-1,5 dakikada bir direksiyona küçük bir müdahale ettiğim zaman devam edebiliyorum yolculuğa. Araç bu şekilde. Kapı işlerini gördüğünüz gibi hep yalıtım yaptık tıngırdamasın diye. Paspas setlerine kadar. Bir de bu 2020'lerin bazıları eski logo oluyor, bazıları yeni logo oluyor. Aralarında ne fark var? İşte ne fark var? Bu yeni logolarda şey var. Tip C USB'ler var. Bir de arkada ekstra iki tane daha var. Bu 2019'ların ve 2020'lerin bir kısmında eski logo olanlarda bu yok. Arkada hiç yok giriş ve önde iki tane var. Onlar da eski tip. Araç bu şekilde. 4 yıldır bende. 2020 model, 2024 yılındayız. Çok memnunum. Servis bakımlı. Hatta iki gün sonra yine servis bakımına gidecek. 48 binde araç şu an. 2 gün sonra randevusu alındı. Yine servis bakımına gidecek araba. Ben çok memnun kaldım. Bundan önce New Beetle vardı. Aynı zamanda bir de 2016 F30 BMW'm vardı. 40. yıl. 5 yılda o BMW'ye bindim. Şu an 2015 cam tavan bir Golf'üm var. Bir de T-Roc var. Bu saydığım arabaların içinde en çok sevdiğim arabalar Beetle oldu. 2013 dizel otomatik ve T-Roc oldu. Beetle satıp yola T-Roc'la devam ettik. Çünkü altı yüksek araba çok hoşuma gitti kullandıkça. Önerir miyim? Öneririm. Yani Tiguan da alabilirdim. Ama biraz daha küçük olsun, park etmesi kolay olsun istedim. Taigo'yu tercih etmedim. O da bayağı bir küçük oluyor diye. Benim için tabii herkesin ihtiyacı farklı. Benim ihtiyacım için en uygun araba bu.